Ben Gökçe kahveye başladıktan sonra diğer Türk kahvelerine tad alamıyorum. Neden? Burada bu kahvede mide koruyucu var. Mastic gum ekstraktı, damla sakızı yani. Birçok insan kahve içince ne oluyor? Gastrit, ülser, reflüye sebep oluyor. İkinci yan etkisi kahvenin kısırlığa sebep oluyor erkeklerde ve bayanlarda. Avrupa'da yapılan klinik araştırmada 7 ülkede Almanya, Fransa, İngiltere, Hollanda, Belçika, İspanya, Portekiz, İtalya vesaire binlerce insan üzerinde yapılmış araştırma kısırlığa sebep olduğu belgelenmiştir. Kısırlığa sebep olan etkenleri ortadan kaldırdık. Mide rahatsızlığına sebep olan etkenleri ortadan kaldırdık. Bir de yeni bir daha çalışma yaptık. Beynin fonksiyonlarını artırıcı bir ekstrakt daha kattık. Yani <laughs> hem tadı, aroması güzel oldu, içimi hem daha etkili oldu. Beyin, mide, kısırlık sorunu. Böylece yan etkilerini giderdik. Güzel bir kahve ürettik. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaletinde Starbucks, bu Amerikan kahveleri kanserojen, yani kansere sebep olabilir yazması lazım üzerinde. Kanserojen, kansere sebep olabilir yazması lazım. Tehlikeli maddeler var. Alkaloidler falan filan, kanserojen maddeler var. Ama biz de Türkiye'de, <laughs> dünyada en çok içilen kahveler Amerikan kahvesi. Dünyada en cahil milletiz. Yani Avrupa'da bu kadar yok. Yani Avrupa'da dünyanın Amerika'dan sonra Çin, Çin'den sonra biz geliyoruz en çok kahve için. Yani Amerikan kahvesi. <laughs> Anlatıyorum anlatıyorum zararlarından vatandaş yine de içiyor. Hafta sonları gidiyorum, bakıyorum, geziyorum. Starbucks'lar kuyrukta. <laughs> Kanserojen diyoruz da anlamıyor vatandaş, anlamıyor. Ne zaman zehirlenirse o zaman anlayacak. Ama o zaman da iş işten geçmiş olacak. Yapacak bir şey yok. Bazı kahvelerde üçü bir arada falan, onlar da zehir. İçerisine fındık kabuğu koymuşlar, bilmem ne koymuşlar vesaire vesaire. %100 doğal. Mideye zararı yok. Kısırlığa sebep olmaz. Beyne zararı yok. Beyne de yani faydası var. Artı.